Çizgi yemi kullanıyoruz. yirmi bir protein. Bir yeni doğan buzağımız da burada. Evet arkadaşlar, burada traktörümüz. Ee, çizgi yemi kullanıyoruz. Günlük dokuz kilo yem veriyoruz. Ee, buzağı yemimiz de tekrar Proyem'in Virası. Çok memnunuz Proyem'den. Ee, düve yemini kullanıyoruz ve şah besi yemini kullanıyoruz. Arkadaşlar burası bizim çiftliğimiz, yoncalarımız. E, yer bulamadığımızdan dolayı kaba yem depomuz dolu olduğundan dolayı biz yoncalarımızı buraya dizdik. Daha da gelecek herhalde yonca. Saman ve burası depomuz. Arkadaşlar çiftliğin görüntüsü böyle. Kendi halimizdeyiz işte. Kendimiz çalışıyoruz, yapıyoruz. Biraz heyecanlıyız yani şimdi. İlk defa YouTube'a video atacağız. Biz genellikle saman koyuyoruz ama inşallah seneye hepsi balya olacak. Biraz yoncamız burada var. Yer olmadığından dolayı sılaj çukurlarımıza dizdik. Dizmedik de aslında, attık yani öyle. Şimdi düve kısmına gidiyoruz. Bizim yukarı tarafta padoğumuz var ve biz orada düvelerimize bakıyoruz. Burada da bezelye balyamız var. Yaklaşık iki aydır römon üzerinde indirmedik. Ekipmanlarımız. Burada yedi sekiz tanesi e, gebe. Diğerleri de inşallah, inşallah olacak. Kendimize göre olanlar tabii. Beğendiklerimiz. Beğenmediklerimizde de satışını yapıyoruz. Şu düvemizde şu alt kısmında apse yapmış. Ondan dolayı yemi yemiyor herhalde. Bunun hakkında bir düşünceniz var mı? Yorumlara yazalım lütfen. Yardımcı olalım. Arkadaşlar öyle işte. Şimdilik bu kadar. İnşallah daha da iyilerini çekeriz. Kusuruma bakmayın, tam konuşamadım. Güle güle.